Kendimi kısaca tanıtmam gerekirse adım Ünsal, soyadım Elma. Zorlu Tekstil bünyesinde çalışıyorum. E-Ticaret Müdürü olarak hem Türkiye pazarıyla ilgileniyorum hem de Avrupa pazarıyla diyebilirim. Zorlu Tekstil olarak ev tekstili sektöründe hizmet vermekteyiz. Burada başta üç markamızı saymak gerekirse Valeron, Linens ve Taç diyebiliriz. Avrupa pazarına baktığımda fiCommerce tanımadan önce yaşadığım zorluklar, birincisi hız, İkincisi net iletişim, üçüncüsü de operasyonel kostları düşürememekti. Temel noktada bunları düşürmek için operasyonel süreçleri minimize ettik. Bunun paralelinde hızlıca aksiyonlar almaya başladık ve satışa çevirme hızımız hızlı bir şekilde artmaya başladı. fiCommerce'ı ilk duymamız Avrupa pazarında alternatifleri ararken depo ve operasyonel süreçlerimizde bir öneri karşılığında hem ekip arkadaşlarımdan geldi hem de aslında üst yönetimden bir taleple geldi. fiCommerce'ı tercih etmemin temel noktası depoların kendine ait olduğu süreçte yazılımın da kendine ait olmasıydı. Hem yazılım hem depo sürecinde aynı anda ortak dille konuşabiliyordu ve entegrasyon firmalarıyla görüştüğümüzde fiCommerce tanınan ve onların partneri olan bir firmaydı. Depoya ürün kabulü, depodan ürünlerin gönderilmesi veya depo raflarının nasıl dizildiğine dair fotoğraflara kadar, videolara kadar her şeyi aldığımız için bizim açımızdan Zorlu olarak net ve temiz bir süreçle başlangıç yaptık diyebilirim. Bir entegratör firma ile ben iletişime geçmek istediğimde süreçlerim daha uzun sürerken fiCommerce'le çalışmaya başladıktan sonra Zorlu ve fiCommerce ekibi beraber görüştüğünde entegratör firmayla süreçlerimi daha hızlı bir şekilde çözdüm. Çok öne çektiğimiz bir F B M sürecimiz vardı ve burada fiCommerce o kadar pozitif yaklaşıp sürecimizi iki haftada halletti ki ve bizi iki hafta süre içinde canlıya alması beni aslında bu konuda en çok mutlu eden ve beni iş konusunda tatmin eden bir nokta oldu diyebilirim. Eğer Avrupa'da yeni bir pazarda sürece başlıyorsanız satış sürecine bir E R P sistemi, bir depo sistemi veya bir entegrasyon firmasına ihtiyacınız var. fiCommerce yazılım olarak size bir E R P sistemi sunabiliyor. Depo ve ön yüzde çalışan sistemler direkt birbiriyle konuşur halde geliyor. Sizi bir ekstra bir entegrasyondan kurtarıyor. Ve bunun haricinde de pazar yerleriyle yapacağınız entegrasyonlar için aradaki entegrasyon firmalarıyla birebir görüşmeleri olduğu için sizi burada hem yazılım hem donanım hem de depo operasyonel süreçlerinde ön plana çıktığını gösteriyor ve bunları tercih edebiliyorsunuz. fiCommerce'ı üç kelimeyle özetlemem gerekirse bir, kaliteli hizmet, iki, güvenilir, üç, hızlı diyebilirim.